Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena بكتابه القرآن. الحمد لله الذي من علينا بإرسال رسوله محمد عليه الصلاة والسلام. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا واعد أخلف، وإذا اؤتمن خان، أو كما قال الرسول sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı, böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, Kur'an-ı Azimüşşan'a göre iman açısından insanlar üçe ayrılır. Müminler, münafıklar ve kafirler. Kur'an-ı Azimüşşan'ın ikinci suresi Bakara suresinde önce müminlerden, müttakilerden söz edilir. Ardından iki ayeti kerime ile inançsızlardan, kafirlerden söz edilir. Ve sonra münafıklardan uzun uzadıya bahsedilir.
Bakara suresinde, Tevbe suresinde ve Münafıkun suresinde ve diğer bazı surelerde münafıkların alametleriyle ilgili uzun uzun açıklamalar yer alır. İslam halis bir imana, saf, arı, duru, katıksız, halisane bir inanca sahip olmamızı ister. İnancı gölgeleyen, inancı zedeleyen, inancı çürüten hususlar kesinlikle tasvip edilmez. İmanımızı korumamız istenir. İman bir değer ise, iman bir kıymet ise, iman bir fazilet, bir erdem ise bunun korunması gerekir. İman nimetine sahip olanlar bu nimetin kadrini, değerini iyi bilmelidirler. İşte imanı zedeleyen bir takım sözler, bir takım davranışlar vardır. Nifak dediğimiz bu çeşit söz ve davranışlar imanı dumura uğratır. Gönlümüzdeki iman sözlerimize yansımalı. Kalbimizdeki iman hayatımızda görünmeli. Müesseselerde, ailede, eğitimde, toplumda, sokakta, fabrikada, okulda, her yerde, cami içinde ve dışında imanın gereği yerine getirilmelidir. İşte iman noktasında kalbinde çürüklük olan insanlar münafıklardır. İmani açıdan kalbi fesat dolu insanlar. Fi kulubihim marad. Onların kalplerinde hastalık vardır diyor Bakara suresi 10. ayeti kerimede. Fezadehumullahu marada. Allah da onların hastalıklarını arttırır. Tevbe yok, dönüş yok, yalvarış yok, yakarış yok. Bu hastalık, mikrop girdiği zaman içine insanın, virüs girdiği zaman çoğalır, çoğalır, çoğalır ve insanı bitirir. Nifak virüstür. Çürüten, değiştiren, bozan bir virüs. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. İşte böyleleri için yalanlamaları sebebiyle, gerçeğe aykırı konuşmaları sebebiyle acıklı bir azap vardır. Peki bunlara uyarı yapılmıyor mu? Evet, yapılıyor. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ. Kendilerine yeryüzünde bozgunculuk yapmayın, fesatçılık yapmayın denildiği zaman قَالُوا اِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Biz ıslah ediyoruz derler.
Biz iyiliğin, güzelliğin, yeniliğin peşindeyiz derler. Gayemiz bırakın bozgunluk çıkarmayı, bozgunluk çıkaranları engellemek. Gayemiz budur derler. Ela innehum humul müfsidûne velâkin lâ yeş'urûn. İyi bakın, iyi dinleyin, iyi dikkat edin. Ela bir uyarı edatı. Onlar fesatçıların ta kendileridir. Fakat bunları, bu durumu hissetmezler. Bu durumun farkında bile değiller. Kimlerden söz ediyoruz? Münafıklardan. Kur'an-ı Kerim'in 3. sayfasında önemine binaen Kur'an-ı Kerim öncelikle bunları zikrediyor. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ. Şu milletin inandığı gibi, insanların inandığı gibi, Müslümanların inandığı gibi inanın denildiği zaman قَالُوا اَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاء. Biz beyinsizlerin inandığı gibi mi inanacağız? Gericilerin inandığı gibi mi inanacağız? Derler. Ela innehum humus süfeha. Halbuki beyinsiz olanlar ta kendileridir. Velakin la ya'lemun. Fakat bilmezler. Ayetler devam ediyor. Ve izâ lekullezîne âmenû kâlû âmennâ. İman edenlerle münafıklar karşılaştıkları zaman biz de iman ettik derler. Biz de Müslümanız derler. Ve izâ halev ilâ şeyâtinihim. Ama şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında kâlu inna ma'akum, biz sizinle beraberiz. İnnemâ nahnu müstehzi'ûn. Biz Müslümanlarla alay ediyoruz. Kara mizah yapıyoruz derler. Allahu yestehzi'u bihim. Allah alay etmelerinin karşılığını verecektir. Ve yemudduhum fî tuğyanihim ya'mahun. Azgınlıklarında boğulmaları için onlara mühlet verecektir. Ulaikellezîne işteravud dalâlete bil huda. Onlar dalaleti, hidayet karşısında dalaleti tercih eden kimselerdir. Hidayeti bırakıp sapıklık yolunu kendilerine yol olarak kabul eden kimselerdir. Fema rabihat ticaretuhum. Bunların ticareti, bunların bu uygulamaları asla kazançlı olmayacaktır. وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Hiçbir zaman başarılı olmayacaklardır. Kur'an-ı Kerim halis, muhlis, tertemiz kullar olmamızı bizlere tavsiye ediyor. Dilimiz de gönlümüz de tertemiz olmalı. Münafıklık çürümüşlüktür. Münafıklık bozgunculuktur. Burada anlatılan münafıklık tipi inançta münafıktır.
Yani dönme dediğimiz insanlar. Müslüman görünümünde ama kalbi kafir olan insanlar. Müslümanlarla beraber görünen ama asla iman etmemiş kişilerdir bunlar. Bir ikinci münafıklık tipi vardır. O da amelde münafıklıktır. Müslüman olduğu halde amellerinde, ibadetlerinde, taatlerinde noksanlık yapmaları sebebiyle bir çeşit münafıklık görünümünde olan insanlar. Hani sabah evinden yola çıktı Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Hanzala ile karşılaştı. Keyfe asbahte, nasıl sabahladın diye sordu. Nafaka Hanzala dedi. Hanzala münafık oldu. Ya hayır olsun, neden dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanında bulunduğumuz zaman maneviyatımız artıyor. İbadet zevkimiz artıyor. Ahireti daha fazla düşünür oluyoruz. Ama ayrıldığımız zaman çoluk çocukla, dünya telaşıyla meşgul olduğumuzda sanki kendimi münafık gibi hissediyorum. Hazreti Ebubekir Sıddık bende de bu haslet var dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, siz eğer sürekli benim yanımda olsanız taşların tesbihatını işitirsiniz. Taşların Sübhanallah, Sübhanallah dediğini işitirsiniz. Meleklerin tesbihatını işitirsiniz. Velakin saaten ba'de sa'a. İnsanın her zaman zirvede olması mümkün değil. Her gece Kadir Gecesi, her gün Cuma günü, her yer Mekke olamaz. Ama en asgari seviyede olduğumuz zaman bile farz ve haramlar noktasında titiz olmamız isteniyor. Kurtubi tefsirinde nakledilen rivayete göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz münafıkların listesini Huzeyfe'ye vermişti. Cenaze namazı kılınacağı sırada Peygamber Efendimiz'den sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh Huzeyfe'ye bakarlardı. Huzeyfe cenaze namazında bulunursa o Müslümanın cenaze namazını kılarlardı. Çünkü münafığın cenaze namazını kılmak caiz değildi. Bir yere vali tayin edileceği zaman Huzeyfe'ye sorulurdu. Çünkü münafık tipli birinin bir idareci olarak tayin edilmesi caiz değildi.
Tam cenaze namazına duracağı sırada Hazreti Ömer radıyallahu anh tekbir alacağı sırada arkasını döndü, Huzeyfe'yi arıyordu. Huzeyfe o sırada Mescid-i Nebevi'nin dışına çıkıyordu. Cemaati bıraktı, koştu. Huzeyfe dedi, bu da münafık mı? Evet deyince şu listeye bir bak dedi. Ömer de münafık olmasın. Bu benim arkadaşımdı. Yani gizli münafık, kripto münafık. Bu benim arkadaşımdı. Ben bunu nasıl tanıyamadım? El mer'u ma'men ehabbe yevmel kıyame. Kişi kıyamet günü sevdikleriyle beraberdir. Çok gizli münafıklar da olabiliyordu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mescidinde münafıklar vardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh, ya Resulallah şu münafıkları bir temizleyelim dedi. Muhammed ashabını öldürüyor demelerini istemem dedi. Yanlış bir kanaate, insanların yanlış bir algıya sahip olmasını Efendimiz bu şekilde engelliyordu. Çünkü o münafıkların neslinden müminler gelecekti. Münafıkların reisi Abdullah İbni Übey İbni Selul, oğlu Abdullah İbni Übey samimi Müslümanlardandı. Dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ikna metodunu uyguluyordu. Nitekim münafıklardan bir kısmı imanla şerefleniyor. Hatta şu ayetler benim hakkımda indi diyorlardı. Evet, münafıklık noktasında amelde münafıklık, itikatta münafıklık. Elhamdülillah. İtikat, inanç noktasında münafık değiliz elhamdülillah. Şu mübarek kubbenin altında toplananlardan böyle bir şey beklemek mümkün değil. Ama amel noktasında eksiklik, münafıklar namaza kalkarken tembel tembel kalkarlar diyor Kur'an-ı Azimüşşan. Münafıklar Allah'ı az zikrederler diyor. Bu açıdan baktığımız zaman münafıkların bazı özelliğinin bulunması bir tehlikedir. Ayetül münafiki selâs. Münafığın üç alameti vardır. İzâ haddese kezeb. Konuştuğu zaman yalan söyler. Ve izâ vaade ehâne. Vaat ettiği zaman vaadinden döner. Ve izâ tümine khâne ve izâ vaade ahlef ve izâ tümine khân. Kendisine emanet verildiği zaman ihanet eder. Yalan söyleyen, Sözünden cayan, emanete riayet etmeyen nice insanlar var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini korumak için uyarıda bulunuyor. Herhangi bir hastalık emaresi bulunan bir kişiye doktor hemen hastalık damgasını vurmaz. Çünkü aynı işaret farklı hastalarda da bulunabilir. Gözlerinden kan çekilmişse, yüzü sararmışsa, öksürüyorsa hemen sen şusun diye damga vurmaz. Tahliller devam eder. Doktorun vazifesi zaten damgalamak değildir. Teşhisten sonra tedavi amaçlı hareket eder. Müslüman da böyledir. Böyle olmalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadis-i şerifte münafığın 4 alameti vardır. Kimde bunlar bulunursa halis, katıksız münafık olur diyor. Ama hiçbir hadis-i şerifte münafığa münafık deyin, kafire kafir deyin değil. Hatta Müslüman kardeşinize siz kafir derseniz, sözünüz isabetli değilse o söz size döner buyurulmuştur. Dolayısıyla Müslüman bir esnaf gibi, bir doktor gibi gönül kazanmaya çalışacak. Kardeşinde, dostunda, arkadaşında münafıklık alametlerinden biri bulunursa tatlı dille uyaracak. Yoksa bizim vazifemiz reddetmek, ötekileştirmek, damgalamak ve kardeşlik hukukunu zedelemek değildir. İnsan inne beni Adem'e hatta, Adem oğulları çok çok hata işler. Ve hayrul hattâîne tevvâbûn. Hata işleyenlerin en hayırlısı hatasından tevbe eden kimselerdir. Tevbeye davet etmek, uyarmak, nasihat etmek, kavli leyyin ile, yumuşak söz ile tebliğde bulunmak vazifemiz olmalıdır. Kur'an-ı Azimüşşan'da münafıkların alameti bildirilirken Müslümanın temiz, halis, iyi niyetli bir kimse olması istenmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İnne minel kelimeti kelimeten la yulka leha bal. Öyle sözler var ki insan ona değer vermez, önemsemez. Feyehvi biha fi cehennem. O sözde cehenneme düşer. Yine buyuruyor ki öyle kelimeler var ki farkında olmadan söylediğiniz o kelime sebebiyle cenneti kazanırsınız. Dolayısıyla Tebliğe devam edeceğiz. Sözümüze, davranışlarımıza dikkat edeceğiz. Münafıklık alametlerinden uzaklaşmaya gayret edeceğiz. Yalan söylemek, yalan yere şahitlik, emanete ihanet etmek. Mesela alametlerden biri ve izâ khâsame fecer. Tartıştığı zaman haddi aşar. Ağız dolusu hakaretlerde bulunur. Mahkemelerde, kavgalarda, tartışmalarda seviyesiz insanların ağzından dökülen kelimelere bakarsınız. İşte bunlar imanın kökleşmemesinin alametleridir. İmanın saf, temiz, arı, duru, halis bir iman olması istenmektedir. Kur'an-ı Azimüşşan'da müminin bu imanla Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varması için nelere dikkat edeceği beyan edilmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabe-i kiramı, onun dizi dibinde yetişen kimseler bu noktada hassas davranıyorlardı. Bir askeri hareket esnasındaydı. Münafıkların reisi Abdullah İbni Übey İbni Selül, aziz olanlar, zelil olanları Medine'den çıkaracak dedi. Daha başka bir ifadeyle, daha açık ifadeyle söyleyelim. Şerefli olanlar şerefsizleri Medine'den kovacak dedi. Bununla müminleri kastediyordu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir sahabi bu gerçeği haber verdi. Ve münafıkların reisi yemin ederek ben böyle bir şey söylemedim dedi. Ama ayeti kerime indi. Münafıklar şöyle şöyle söylüyor diye Münafıkun suresindeki ayetler indi. Ve bunun üzerine oğlu Abdullah bin Übey ibn Selül'ün oğlu Medine-i Münevvere'de kapıda bekledi. Kılıcını çekti, babasına hitaben söyle dedi, şerefli olan kim, şerefsiz kim? Ya cemaat görmüyor musunuz? Babasına kılıç çekmiş evladı dedi. Ama ciddiydi. Oğlunun ciddiyetini gören münafıkların başkanı Abdullah İbni Übey İbni Selül, ben şerefsizim, Allah Resulü ve muhacirler şereflidir dedi. Şimdi içeri girebilirsin dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz münafıklara karşı İslam'ı en güzel şekilde tebliğ etmiş ve o münafıklardan pek çoğunu İslam'a kazandırmıştır. Çevremizde bu gibi kimseler olabilir. Ama bizim vazifemiz, hani bir İslam aliminin ifadesiyle nahnu duatun la kudat. Biz davetçiyiz, yargılayıcı değiliz.
Biz davetçiyiz, tebliğciyiz. Biz kazanmaya gayret ederiz. لِأَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ اَنْ يَكُونَ لَكَ هُمُرٌ نَعَمْ. Hazreti Ali radıyallahu anh'a hitaben sevgili peygamberimizin ifadesi böyleydi. Senin vesilenle bir kişinin doğru yolu bulması, hak yolu bulması, kızıl develere, en değerli mallara sahip olmandan daha hayırlıdır. Bir kişinin hidayete gelmesine vesile olmak. İki ayet-i kerime var hidayet konusunda. Çok açık. İnneke la tehdi men ahbebte. Birinde ey Habibim sen sevdiklerine hidayet veremezsin buyuruyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öz amcası Ebu Talip için yalvarıyordu. Sen sevdiklerine hidayet veremezsin. Hidayeti veren Allah'tır. Ama bir başka ayet-i kerimede ve inneke letehdi ila sıratın müstakim. Sen doğru yolu gösterirsin. Sen hidayet yoluna insanları sevk edersin. Yani sen hidayete vesile olursun. Hidayeti yaratan Allah'tır. Hidayeti veren, İslam'ı bahşeden Cenab-ı Hak'tır. Ama insanlar vesiledir. Anne, baba, üstad, kitap, eser, program, vaaz, irşat hepsi vesiledir. İnsanın gönlüne hak yolun sevgisini veren Cenab-ı Hak'tır. Onun için biz her rekatta ihdine sıratal müstakim, bizi en doğru yola ilet diye Cenab-ı Hak'tan niyazda bulunuyoruz. Cenab-ı Hak bizi hidayetten mahrum eylemesin. Sıratallezîne en'amte aleyhim, kendilerine ikram ettiğin, değer verdiğin, değer vereceğin kullarının yoluna ilet. Kim bunlar? Bir başka ayet-i kerimede tarif ediliyor. Minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihin. Peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler. Her rekatta bunun için dua ediyoruz. Ve her rekatta yine şöyle diyoruz. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bizi sapıklığa düşen Yahudilerin, dalalete düşen Hristiyanların yoluna iletme ya Rabbi. Rabbim imanımızı kamil eylesin. Rabbim cümlemizi rızayı barisine nail eylesin. Rabbim münafık tipli insanların şerlerinden emin eylesin. Münafıklık hakkında konuştuğumuz zaman hep sanki bir yerlere mesaj veriliyor gibi anlaşılmasın. Sahabe-i kiram öyle diyordu.
Aman münafık olmayalım diye bol bol sadaka veriyorlardı. Ya Rabbi bizi münafıklıktan koru, nifaktan, şikaktan, şirkten koru diyorlardı. Rabbim bizi münafıklığa düşmekten korusun. İnandığımız İslam'ı yaşamazsak, yaşayamazsak, şüpheler, kuruntular kalbimize, gönlümüze gelirse giderek giderek bu imandan mahrum oluruz. Rabbim imanımıza sahip çıkmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.